Bursa Tofaş Otomobil Müzesi'ndeki gezimiz başladı. İlk tarafta tekerleğin icadından at arabalarının nasıl yapıldığıyla ilgili olan kısım vardı. Şimdi biz daha modern kısımdayız. Burada tekerlekler. Çok pardon. Altay, bakar mısın? El salla. Şimdi de Tofaş fabrikasında üretilen ilk arabalar. Burada Murat 124, 1971 model. Murat 131. Burada Tempra.
Baba bak, araba Açık. Gördün mü, araba açık.
Evet Altay, gördüm oğlum.
Arabayı nasıl açmışlar?
Kartal, ilk modelleri bunlar hep. Tofaş fabrikasında üretilen son Fiat Tipo. Son Fiat Uno. Burada Tofaş çalışanları tarafından imzalanan Fiorino var. Burada Fiat'ın yine yarış modellerinden bir tanesi. Burada Egea. Burada da elektrikli Doblo var. Şurada Tempra da vardı. Tempra'yı da göstereyim. Altay, el sallar mısın? Altay, el sallar mısın? Burada da Tempra.